Ne bu? Esenler. Esenler'de geziyoruz. Vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Kendime tayt almaya geldim. Bugün baktım hava buz gibi, bütün her şeyim yırtık pırtık, çamaşır suyulu. Kalın çamaşır, kalın bir tane taytım yok. Hem tayt bakayım, hem çöpümü toplarım bulursam. Bu ne? Aha dakika bir gol bir. Bekle. Sen git ben bakarım yeğenim. Schlesinger aha. Bak yepyeni. Ula bu ne biçim ayak kokusu. Bu kaçmış la? 36 numara bak. Schlesinger. Yok ya da başka bir şey. Bu ne ya? Sneakers. Vallahi orijinal bilmiyorum ama dakika bir gol bir dedim ya. Başka bir şey daha var. Onu boş ver. Aa, bir sneakers daha. Ama benim ayağım 36 değil. Satılır mı? Bilmiyorum. Şuraya koyuyorum. Hadi birisi alsın bunu. Ben de tencere tabak bulursam alırım. İçinde bir tanesinin ayağı kokuyor ama hangisi bilmiyorum. Bakın şimdi siz bana diyorsunuz ya, şimdi onu birisi görsün, o poşeti alacak, içindekileri satacak yani. Ben de doğal olarak satıyorum yani. Bana kızmanıza gerek yok. Oğlum ortalıkta tayt da yok. Ben nasıl tayt alacağım? Ben atlet külot satan yerlerde buluyordum. Yok anam, hiçbir yerde tayta benzeyen bir şey yok. Bana kalın tayt lazım. Hem çöpe giderken içi yünlü oluyor ya, termal. Ben 1 milyoncudan alıyordum. Bir milyoncuya mı baksak? 1 milyoncu da yok ki. Evet, 1 milyoncu da kutuların içinde termal taytlar var ya. Dur araba geliyor. Onlar sıcak tutuyor. Böyle tayt satan yer kalmadı ki. Hepsi incecik penye şey satıyor. Hadi gene üstüme iyi kötü buluyorum, buluşturuyorum. Mont falan üst üste giyiyorum. Sonra poşet takıyorum yağmur geçmesin diye. Ama altı halledemiyorsun. Bir de kalın çorap giyiyorum ben çizmelerle. Ortağım hepsini boşaltıyor. Heh. Aferin. Aa Memoş koş koş market reyonu. Allah. Gel gel. Gel sen de al gel. Dereotu buldum. Dereotu değil mi? Ay roka ya. Gel kötü değil, gel al. Al ya roka ne olacak? Aa, hiçbir şey olmaz, al gitsin, ben alıyorum aha. Sende küçük poşet var mı?
Ne var mı?
Küçük poşetin var mı? Ben de topluyorum çöp.
Karton vereyim.
Merhaba.
Biz seni takip ediyoruz da
Bak.
Ah, aynı ben.
Çekiyor kız. <laughs> Kız poşetiniz var mı?
Merhaba.
Merhaba.
Vallahi yok.
Bakın benimki var da.
Merhaba. Ay ismin neydi ya vallahi dur.
İsmim Figen.
Heh.
Figen. Ben de ona diyorum.
Sen bir şey sor. Canlı yayında mısın?
Gel. Yok canlı yayında değilim. Video çekiyorum.
Sen nerelisin? Sinop mu?
Ordu. Sinop al, kız al al taptaze.
Ordulu musun? Vallahi ben de alırım. Kız bir tane de.
Al al.
Ay almaz mıyım?
Bana bak suya koy onları var ya.
Ben de alıyorum zaten.
Al hepsini al. Al. Şey. Yeğenim önden gidiyor ben çöp topluyorum diye de.
Ay o şey.
<laughs> Bana bak.
Ay şey.
Kız bak bu bir dakika.
Şeyden daha güzelmişsin ha. Ay nane de.
Çok kiloluyum. Al kurut.
Ay nane ben de şey alıyorum.
Dur durduruyorum. Tut bir poşetimi. Bir roka bir de dereotu aldım. Bak karı da aldı. Niye utanıyormuşuz? Şunu onun içine koysana. Niye utanacağım kardeşim? Bir roka 25-30 lira. Kusura bakmasın kimse. Aa burayı beton dökmüşler. Ya normalde seni dört yola geldiğinde videolarından görüyorum ama bir türlü yakalayamıyorum diyordu. Kız buraya kül mü koymuşlar? Kedi kumu koymuşlar. Mamayı da yanına koysalardı bari. Orada dökülüyor. Artık kutu koladan hevesim yok. Kalmamıştır. Yok. Bu nasıl bir hayat? Sabah simit yedim, şimdi midem yanıyor. Benim mideme 30 tane sarımsak dokunmuyordu. Şimdi ne oldu? Allah'ım şemsiyeler yarışıyor. Bu da demir aslında. Kırsam mı? Kırabilir miyim dersin şunu? Kırabilirsem iyi olur. Evet, kırabilirim herhalde. Şunu bir kırayım arkadaşlar. Demir demirdir. Kız çıksana. Heh. Gel şimdi. Sen kal. Malum demir yani. Demir demir.
Dövecek mi?
Yok. Çöpleri çıkarmaya amca. <laughs> Kimi döveyim ben?
Onlar kim tutarsa?
Çatmasınlar bana. <laughs> Ay, amca ya. <laughs> Yok ben Karadenizliyim, döverim zaten. Diyor ki Memoş kimi döveceksin onunla diyor. Dedim ben Kara... Hem de hops hops. Dede bastın. Kalsın oğlum, manyak mısın sen? Demir o demir. Sen ne anlarsın? <laughs> Aha kuşların olduğu yer. O bulduğun kuşu ne yaptın? O kuş öldü mü? Yok, o kuşu şuraya bırakmıştım. Amcaya. Ha, isteyen gidip sorabilir. Amca bu çöpçü kız sana kuş bıraktı mıydı 2-3 ay önce dersin. Video çekmek için değil de bunun arka sokağında bulmuştum. <sighs> Yürü. Ah, telefon atmışlar zannettim. Kılıfıymış. Gel şuraya gidelim. Bir tayt bulamadık. Ne taytmış ya.
Fiyatlara göstereyim size. 200, 250. Bırt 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 bırt. Tayta benzeyen bir şey var mı? Yok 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 yok. Yok tayta, içeriye bakacağım. Böyle göstereceğim. Çünkü müzik yasak olduğu için 8 saniye geçmemesi gerekiyor. Geç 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 geç. Ha, burada taytlar var ama bunlar da yok ya, benim giyebileceğim şeyler değil. 200 lira. Madem gidecektin neden tükettin? Memoş koş koş. Sabah kuşu kaptı götürdü, uyuz oldum ya. Gel şunlara yem atalım. Gel. Aa, orada amcadan alıyorum. Anneniz geldi, anneniz geldi. Allah! Bak birileri bir şey dökmüş. Gel gel. Sen de hayrını at gel. Allah kazadan beladan korur bunların hatırına. Nasıl olsa otoboka her pisliğe veriyorlar parayı. Bunlar yesin. Kurban olurum size. Gel amcaya gidelim, gel gel. Mahallede benim bu kadar var değil mi? Buradaki amcaya bırakmıştım, kuşçu amca. Memoş. Burada tutulmuyor ki. Al şunların ikisini. Ben çuvalla alıyorum, 25 kilo anca yetiyor. Memoş sen şunları tut. Al. Biri senin biri benim.
Ben atmayacağım ya sen.
Al şunu gel. Ne demek atmayacağım? Bunlar çocuklar yem yedirmiyor ki. Gel gel. Gel bardağı ver. Senin yerine atıyorum. Baksana. Hadi bunlar Memoş'un hayrına. Bunları bardakları adama ver, gene koyar satar. Dur mama yesinler. Kadınlar böyle çocukları. Gel. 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 Dur mama yesinler. Mama yesinler. Gel al. Gel. Gel. Dur mama yesinler.
Gel Memoş, neredesin? Gel hadi gel. Hayvanlara mama yedirmiyorlar ki. Ya çocuğunu tutmuyor. Hayvanlar oraya toplanmış mama yiyor. Bir tut 5 dakika ya. Bak bak nerede ekmeği çıkartmışlar yiyorlar. Sinir oluyorum böyle kadınlara. Tamam çocuk oynasın da bir mamasını yesinler. Sonra oynasın koysun. Kedileri de öyle alıp bırakıyorlar. Eve alıp bırakıyorlar. Oynuyorlar, atıyorlar. Hayvanlar sokakta şey gibi kalıyor. Ve çocuklarınıza gerçekten düzgün öğretin hayvan sevgisini. Hayvan yemek yerken, su içerken dokunma çocuğum. Sonra sev deyin yani. Ben artık üzüntüden bugün kafama taka taka zaten şey yapıyorum. Kuş gitti. O adam gene oraya çekmiş şeyi, çöpün şeyini. Bekle geliyorum. Sen git oraya doğru geliyorum, yetişirim. Nasıl olsa ben hızlı yürüyorum. Görüyor musun? Zincirlemiş bir de çalmasınlar diye ya. Tamam bunu kediler yer. Dök bunu abisi. Heh. Ne var abi? Tencere tabak var mı? Yok, tamam. Kalsın. Tencere tabak yoksa beni alakadar eden bir konu da yok. Al sana karton vereyim abi. Destek destektir. Böyle seviyorum ya. Bazen yolda topluyorum kutu kolaları. Eminönü'nde orada burada adamların arabasına bırakıp gidiyorum. Allah'ım buranın en boş hali. En sevdiğim mevsim bu yüzden kış. Azalıyor her yer. Ben de bir doncu bulup tayt bulmam lazım. Karılar A101'de BİM'de falan var mı? Biliyorsanız yazın, bu termal kalın taytlardan olacak. Hem çöpte giyme hem evde giyme. 200 lira falandır herhalde. Geçen sene 100, 110 liraya almıştım ben. Neyse gideyim. Küçücük tişörtler zaten 500-600 lira da. Çok pis. Zaten bir şey yok. Kız bakayım mı sizin için gratis indirim var mı? Bakalım mı? Gel turlayalım ya. İşimiz ne? Madem bırakacaktın ne? Ay bakacağım, dayanamıyor. Bakayım ne var? Aa, bakmasaydım daha iyiymiş. Hiçbir şey yok arkadaşlar.
Sizde kalsın.
Teşekkür ederim. Şu taraftaki konteynere gideyim mi? Ona da gitmeyeyim. Bu konteynerları hiç sevmiyorum. İçinde ne olduğu görünmüyor. Zaten içinde de güzel şeyler olmuyor. Aa, dur bakayım. Aksu Çarşı Altus. Bu delinmiş buzdolabı. Kaç para? Ne diyor bu ya? Oğlum bu zaten delinmiş. Yok ya.
Bak burada doncu buldum. Belki burada tayt vardır. Aa, şun tayt değil mi ya? Ha böyle bak, bu da erkekler için ha. İçlik diye geçiyor. Pantolonların altına giyiliyor. Bir soralım gel. Termal tayt var mı dedim. Yok dedi kadın için. Erkek için var dedi ya. Allah Allah. Erkekler ne yapacak termal taytı ya? Onlar zaten alevli yanıyor ya her dakika.